Arkadaşlar şimdi manava geldik. Meyve sebze satıyorlar. Bakalım aradığımız şeyleri bulabileceğiz mi? Maydanoz lazım. Soralım bakalım.
Si se lo quiere llevar, se lo regalo.
Hola.
No va a tirar.
Hmm. Nasıl manavlar? Hmm. Ana burada da varmış yaban mersini. Ne ya, ne güzel kokuyor böyle. Ananas kaç para acaba? Fiyat yazmıyor lan. Beleş mi bunlar yoksa? Hmm, et de satıyorlar.
Ah, dijo, ya le hubiera dicho, le hubiera sacado la chingada.
Hola. Can I ask a question?
La burra ella, ¿por qué no se fija?
No, no. Tienes perejil?
Pero aquí no hay.
No. Gracias.
Sí, allá está en el refri, creo.
Maydanoz yokmuş. Manavdan bir iki bir şeyler aldık. üç poşet beş yüz altmış peso mu ne tuttu. Şimdi eve gidince onları göstereceğim. Çok bir şey yok içinde. Pahalı ya. beş yüz altmış pesoya neler almışız bakalım. Hızlı bir şekilde iki tane küçük domates. Şöyle bir tane çilek.
Biraz muz. Bir kilo ya var ya yok. İki adet biber. Burada ne var? Bir tane zencefil. Beş tane domates.
Fish verdi mi?
Hı hı.
Two, three price to compare.
Ya dört tane soğan. Bu poşet bitti. Bir tane marul. Göbek marul gibi bir şey herhalde.
Köpek. Why köpek?
Göbek göbek. Bu ne, cips herhalde.
Evet, yes.
Şöyle küçük boy havuç.
Banana Baby havuç.
Hı hı. Bu ne? Turpa benzer ufak bir şey. Turp ama herhalde o. Taze nane. Şöyle. Böyle papaz eriği. Papaz eriği gibi bir şey. Dört tane. Bir de böyle neydi bu? Tatlı meyve.
Ne?
Neydi bu meyve?
Mango.
Ha, bir tane küçük boy ma- mango. Bayağı ufak.
Different mango.
Poşet de bitti. Bu ne? Şey, brokoli galiba bu. Bir tane. Salata biraz. Şöyle. İki adet küçük boy kabak, bayağı ufak. <coughs> Bir adet patlıcan. Bir adet de avokadoymuş. Bu poşet de bitti. Bakalım fiş burada. Kaç paraydı ya? Fiş nerede lan? Hı. <clears throat> Bakalım kaç paraymış. Bir de bu manav ucuz diyorlar. Bakalım kaç paraymış. Bir de bu manav ucuz diyorlar. beş yüz yirmi yaklaşık peso. Oh be, ne aldı ki beş yüz yirmi pesoya? Yok. Yani burada da manav fiyatı böyle arkadaşlar. İşte.